Burada Cenap Bey, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı aynı dönemde de sağ olsun böyle afetlerde canını kaybedenlerin de Ekonomi İşleri Başkanlığı olarak, AK Parti Ekonomi İşleri Başkanlığı olarak Türkiye Ekonomi Buluşmalarının ilkini gerçekleştirdiğimiz bu toplantıya katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Gözümüz kulağımız Hatay'daydı, gönlümüz, kalbimiz, ruhumuz Hatay'daydı. Bu 11 ilimizdeydi ama en büyük tahribatın olduğu Hatay başka bir yürek acımız, yürek sızımızdı. Ve Ekonomi İşleri Başkanlığı'nın da görev tanımı itibariyle de AK Parti Genel Merkezi'nin reel sektöre, reel dünyaya açık olan kapısıdır Ekonomi İşleri Başkanlığı. Onun için biz Ekonomi İşleri Başkanlığı olarak ilk geldiğimizde göreve bu icraatla bu şekilde çalışmaya başladık. Yine Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla ve bilgileriyle ben kendilerine bu konuyu arz ettiğimde bizim Türkiye'yi dinlememiz lazım. Türkiye'deki reel sektör, esnafı, zanaatkarı, tarımı, ticareti, aklınıza gelebilen tüm sivil toplum kuruluşlarını dinlememiz, onlardan talep, istek ve çözüm önerileriyle ilgili katkılarını almamız lazım dediğimizde kendileri derhal başlatılması. Neden ilk önce Hatay diye? Evet, Sayın Valimizin de Büyükşehir Belediye Başkanımızın da söylediği gibi istihdamına, ihracatına, sanayisine, üretimine, işte ne bileyim birçok kritere baktığımız zaman Hatay Türkiye'de devamlı olarak ilk 10'da yer alıyor. Ama Hatay'da bizim niye olduğumuzun asıl sebebi tabii deprem belki o duygusallığımız ama bakın biz Hatay'ı görünen Hatay'dan 10 kat daha büyük bir Hatay olarak görüyoruz. Hatay'ın şu özelliği var. Hatay'a gelince de Basra Körfezi'nden Arap Yarımadası'ndan Orta Asya'ya kadar tüm Türkiye Cumhuriyetler, tüm Karadeniz ve tüm Akdeniz'i aldığınız zaman bunu bir şöyle dikdörtgen içine aldığınızda bu haritanın orta yerinde Hatay var. Onun için Hatay göründüğünün 10 katı büyüklüğünde bir Hatay. Bugün itibariyle de öyledir. Gelecekte de bu potansiyele sahip olan bir Hatay. Onun için bugün AK Parti Ekonomi İşleri Başkanlığı olarak ki ilk Hatay'dan başlayacağımız dediğimiz zaman da Cumhurbaşkanımız çok iyi olur dedi. Aynen bu işaretiyle. Onun için bugün buradayız.
Bugün çok anlamlı bir toplantıya ev sahipliği yapacağız. Bundan dolayı da ne kadar mutlu olduğumuzu buradan ifade etmek isterim. Tarihin anakaradaki en büyük afetlerinden biriyle yüz yüze geldik. Ve bu afette maddi ve manevi olarak çok kayıplar verdik. Bizde derin yaralar oluştu.
Ama güçlü bir devletimiz vardı. Onun başında bir liderimiz vardı. Vizyoner sahibi bir liderimiz. İnsanın, herkesin derdini, her kesimin derdini derdi sayan bir liderimiz vardı. Cumhurbaşkanımız vardı. Ve 6 Şubat itibariyle dünyanın en büyük ihya, inşa ve imar operasyonu bölgemizde başlatıldı. Bize hem varlığıyla, hem vizyonuyla, hem destekleriyle ilimizin ihyasında, imarında, inşasında baş aktör, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza, milletvekillerimize, tüm kamu kurum ve kuruluşlarının çalışanlarına, bize yardımcı olan sivil toplum örgütlerine, diğer taraftan bu depremi bizzat yaşamış olan, kayıplar vermiş olan buradaki hemşerilerime hasreten şükranlarımı arz ediyorum.
Ben öncelikle Türkiye Yüzyılı buluşmalarının ekonomi kısmındaki bu buluşmaların ilkini Hatay'da başlatan Sayın Bakanımıza şükranlarımı sunuyorum. Sayın Bakanımız beni aradığında dedi ki ilk Hatay'dan başlayacağım. Hatay'dan bu işe Bismillah diyeceğiz. Ben onun için şükranlarımı arz ediyorum. Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla çok ciddi bir yatırım yapılıyor. Diğer ilçeden gelen arkadaşlarımız bu programdan sonra şöyle şehri bir tur atarsa depremin en büyük afet alan bölgesi Antakya'mızın nasıl bir hizmetle karşılaştığını görür. Öncelikle Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Hakikaten yapılacak çok da iş var. Buranın sadece bina, hastane, yol, okul değil, bir ekonomisi de var. Bir ziraatı var, sanayicisi var, esnafı var. İşte şimdi de onunla ilgili konularla Sayın Bakanımız istişareleri gerçekleştirecek. Sizlerin sorunlarını, sıkıntılarını alıp Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edecekler. Ben hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sayın Bakanıma ve Ankara'dan buraya gelen tüm misafirlerimize tekrar teşekkür ediyorum. Bu projenin ilk ileri uygulamasının Hatay'da yapılması bize verilen bir değerdir diyor, saygılarımı sunuyorum.